Arkadaşlar merhaba. Bugün kocaman parka Elif için bir sürü sürpriz sakladım. Bakalım onları bulabilecek mi? <laughs>
Neyi sakladıkları? Hadi bulayım.
Hey, hadi bulalım bakalım bu Nil neler saklamış burada kocaman bir parkta. Ay, Elif bu parka bakıyor. Nerede acaba Elif? Var mı burada acaba sence? Hadi Elif ara bakalım, ara bakalım, ara bakalım.
İşte.
Var mı sürpriz? Bak bakalım bak. Ay, sana çarpmasın ama çok dikkat et. Ağır o. Orada yok galiba. Ama bak onlar sana çarpabilir. O çok tehlikeli bir şey yapıyorsun şu anda. Bak bakalım her yere. Bak bakalım, bak bakalım. Ay. İnanmıyorum, ne bulduk? Kinder Joy. Kızlara özel. Başka diğerlerini nereye sakladık bilmiyorum. Bakalım hadi her yere gidip bakalım. Elif salıncaklarda arıyor. <laughs> Ama yok, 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 yok. Hiçbir yerde yok. Sürpriz bulamıyoruz. Bir de kaydırağa baksın bakalım. Elif ne yapıyorsun? <laughs> Aa, o ne, bakabilir miyim? Buradan göster bakayım. Ay görmüyorum hiç. İnanmıyorum, bir toy box sürpriz yumurta saklamış Nil.
Ben onu burada yiyeyim. Buraya mı saklayayım?
Hadi bakalım. İki taneyi buldu Elif. Üçüncüyü de buraya bakalım. Elif burada arıyor. Elifçiğim burada yok ki. Onun üstüne çıkacaksın galiba anneciğim. Ayağını koyacaksın. Çık. Çık, yaylı o, evet. <laughs> Elif burada sürpriz arıyor ama yok. <laughs> İn in. Heh, kalkacak mısın? Orada yok, bakalım başka yere. Arıyoruz sürpriz ama bulamıyoruz. Elif o ne? Onun yanlarında var mı acaba? Aa, otursana Elif. Bak onun üstüne oturuyorsun ayaklarını koyup. Öyle değil. Ayaklarını bu tarafa doğru koyacaksın. Bak dur bekle.
Bir de bunu göndereyim arkadaşlar.
Uuu, sürpriz yok ama Elif çok güzel oynadı. Uhuhu.
Arkadaşlar birazcık daha oynayayım mı bununla?
Uuu, Elif çok güzel.
Size bir şey göstereyim.
Ne o? Wow, renkli.
Bunu tutar.
Sarı. Dur, elimi tut. Evet. İşte. <laughs> Sarı, evet öyle dönüyorsun.
Bir de buna.
Bu da turuncu. <laughs> Ay, çünkü elimi bırakman gerekiyor normalde.
Dönmüyor.
<laughs> Aferin sana. Aferin, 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 aferin. Evet. <laughs> Ay Elif değişik parkta aramaya devam ediyor. Hadi bakalım Elif, buraya nereye çıktın şu anda?
Aa Elif nereye çıktın? Ne gördün ki? İnanmıyorum, buradan düşebilirsin Elif. İn in, bulduk burada.
Buradan geçelim.
Köprüden mi geçelim? Tamam Elif. Aa çok güzel burada. Hadi bakalım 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 bakalım. Kocaman bir köprüden geçiyor Elif. Kocaman köprüden geçiyor. Arıyor sürprizleri, arıyor sürprizleri. Elif nerede, bulamadın mı? Ben gördüm. <laughs> Evet, inanmıyorum, Elif de buldu. Bakabilir miyim? Ay bir Kinder Joy kızlara özel daha. Nil ne kadar güzel şeyler almışsın böyle sen. Vay canına. Bir sürü buldu Elif. 4 tane buldu. 4, 4, 4. Hadi bakalım, bir tane daha var, başka yok. Onu da bulalım hadi.
Diğerini buraya mı sakladın?
Heh. Bakalım, bilmiyorum Nil nereye sakladı. Elif arıyor, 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 arıyor. Bakalım bulabilecek mi? İnanmıyorum, nerede buldun? Ya. <laughs> Elif var ya 5 tane buldu arkadaşlar.
İki tanesi burada.
Evet, hepsini çıkarayım şimdi gösterelim. İnanmıyorum Elif, neler buldun böyle sen? Nil 5 tane sürpriz yumurta vermiş. Hem de hepsi çok güzel arkadaşlar. Ay.
Şimdi biz bunları bir tane oturma bir yerde yiyeceğiz.
Aa! <laughs> Yemeğe gidiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.